Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'a baştan başlayacağız. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kesinlikle. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Şu an bekliyoruz. Yeni indirdim oyunu bu arada. Sildiydim, baştan yükledim. Yani sildiydim baştan yükledim derken yani silinikti. Şu anda yükledim. Şu an daha yeni yüklendi oyun. Şu an açılıyor. Şu an bekleyeceğiz. Hadi be kardeşim. Evet. Evet, başladık şimdi. Baştan başlıyoruz bu arada. Evet. Şöyle, şöyle. Tamam. Evet. Bekliyoruz. Evet. Adım ne olsun, takma adım diyor. Ata diye koyayım. Yaşımı belirleyeyim. Gerçek yaşım 14'e gireceğim neredeyse. Salladım işte. Bu arada ben 14 yaşındayım zaten, bilenler bilir. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şöyle vurayım bir tane. Bir tane daha vurayım kardeşim. Tamamdır. Evet. Şu şeyde seviye doldurmam lazım. Gerçekten seviye kaçmaya çalışıyor. Benden kaçmaya çalışma. Benden Kazandık.
Let's go.
Evet, başlıyoruz. Bu arada baştan başladık ha. Onu da diyeyim yani. Yüklerini toplayalım. Şöyle. Hayır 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 hayır. Sakın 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 sakın. Ölme ölme ölme. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Tamam. Ölmedik. Merak etme. Hayır. Şimdi. Bu parfümlü kızın yanına gidelim. Bitti ya neredeyse. Anladık anladık tamam. Şimdi. Şimdi birazcık güçlendirdik bunu. Brawl Pass'tan. Tamam. Başlıyoruz. Devam edeceğiz bu sefer de. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10. 10 kişi var. Bir de ben varım. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Gel gel. Tamam. Bakalım bakalım kim kazanacak.
Evet, tekrar oynayacağız. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Let's do this.
Parfümlü kızın yanına gidelim. Parfümlü çok parfümlü. Gel gel. Parfümlü dur. Gel. Daha parfümlü diyeceğiz. Gel. Gel. Kardeşim sen ne yapıyorsun orada? Gel. Kazanırım abi böyle ya. Çıkış yapalım. Yeni karakter. Bu yeni karakter değil, kostümü yani. Şunu seç. Tamam. Tamam abi, anladık. Karakter seçeceğiz yine. Yok, seçmiyormuşuz, tamam. Tamam. Gir. Ücretsiz ne var? Bunu al. 500 al şunu. Tamam. Biliyorum ben bunu zaten. Tamam. Evet, devam edelim. Hadi. Öleceğim vallahi, vallahi öleceğim.
Şöyle. Lan pas verdim yanlışlıkla senin yüzünden. Var ya, senin yüzünden pas verdim yani. Neyse öldük. Umarım birileri gol atar. Bizim takımdan yani. Tamam. Şöyle. Şöyle. Gel abi gel. El Primo gel. Gel. Kaçmaya çalışıyor bir de. Hayır hayır hayır. Ya bu gol attı. Tamam, iyi yapmışsın. İyi ki de gol attın var ya. Hayır hayır hayır. Sakın sakın sakın. Hayır sakın. Hayır yapma. Bana. Evet. Devam edelim. Abi direkt bunu çekti var ya. Doğmadan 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 çabuk çabuk çabuk. Hayır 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 hayır. Sakın ölmemem lazım. Ölmemem lazım. Gol attım. İkinci kere de. Ya gol atacaktım ya. Neyse siz de bari gol atın yani. Benim takımdan biri. Allah anlamıyorum. Vallahi anlamıyorum. Bir şeyler yapıyorlar. Vallahi El Primo geldi. Tamam, anladık anladık. Sen seçmesem olmaz mı? Evet. Başlayalım.
Çok çok kişi benden dayak istiyor. Hadi gel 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 gel. Sizler demiyorum arkadaşlar bu arada. Haberiniz olsun yani. Hop.
El Primo!
Gel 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 gel. Tamam. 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 Şimdi bunu da hallettik. Başka ne alabiliriz? En güçlü karakter Shelly mi? Yok. Aynen Shelly'ymiş ya. Shelly alalım. Evet, devam edelim. Ben buyum zaten. Ben buradayım. Hadi kardeş, hadi kardeş. Şöyle öldür, öldür abi. Ben şöyle. Ya bir de oraya pas veriyor ya. Vallahi ya, neyse.
Let's do this.
Vallahi bir git ya kardeşim. Sen bir git lan. Bu kim lan? Arapça gibi bir şey yazıyor sanki.
Let's do this.
Çince gibi bir şey yazıyor. Tamam tamam, git. Git git git. Gol at. Şöyle şöyle hızlı. Evet. Görev aldık zaten. Bakalım buradan da. Bir şeyler yok zaten. Tamam. Görevlerden yeni bir şeyler gelmez. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan videoyu kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Brawl Stars'a tabii baştan başladık. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye. Bye. Bye bye.